Aort göğüs kemiğine çok yakın, görüyor musun?
Boşluk çok küçük.
Evet, yani en ufak bir hata bizim aort damarını kesmemiz anlamına geliyor. Peki aort damarını kanüle edemezsek ne yapacağız?
O zaman tüpü uyluk atar damarına yerleştiririz.
Bravo. O yüzden operasyon başlayınca yapman gereken ilk şey uyluk bölgesini steril hale getirmek.
Tamam hocam.
Ha Leyla, baksana bir.
Ha. Ne oldu?
Acayip bir şey oldu.
Murat ne oldu söyler misin? Süründürme söyle hadi.
Tamam söylüyorum abi. Seninkiyle, Ömer'le ilgili.
Seninki ne? Seninki ne ya? İyi ki bir sır verdim sana, daha günde olmadan ifşa alıyorsun.
Ya tamam abi sinirlenme hemen. Zaten duyduklarından sonra duyguların aynı seyrine devam eder mi emin değilim. Bana verdiğin sırrın hükmü kalmayabilir yani.
Ne diyorsun ya? Ne oldu?
Ya sen dedin ya bana Ömer Ayperi ile ilgili falan diye.
Evet dedim ama sonradan saçmaladığımı anladım.
Saçmalamamışsın.
Ne?
Yani şüphelerinde haklısın sanırım. Hatta Ömer değil, Berk'in de meyli var gibi Ayperi'ye.
Nasıl ya?
Demin kavga ederken gördüm ikisini. Baya baya atarlı giderli konuşup paylaşamıyorlar gibiydi kızı. Yok sen kızdan uzak duracaksın, yok ben yakın duracağım. Hayır benim anlamadığım nasıl bu kadar hızlı oldu? Hem de ikisi birden. Hadi diyelim ki hoşlandıkları tip aynı ama o da mümkün değil ki. Ayperi ile senin benzeşen bir yanınız yok. Var mı? Ha bence bu sınıfta yeni kız sendromu. Hani sınıfa dışarıdan bir kız gelir de onu paylaşamazsın ya. Öyle gelip geçici bir şey yani. Çok ciddiye alacağın bir şey değil Leyla. Takılma çok. Leyla benim söylediklerime bakma. Yani dışarıdan gelen hep böyle yeninin bir çekiciliği vardır ya onun gibi.